Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere farklı bir içerikle karşınızdayım. Daha gelmemiş olan süper kahraman modlarını göstereceğim ve indirebileceğiniz birkaç tane modu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kankam kanalıma abone olursan cidden çok mutlu olurum. Like atıp ve yorum yaparsan da var ya tadından yenmez kankam. Videoda göstereceğim süper kahraman modlarından ziyade farklı farklı modlar da göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Buradaki zaten birçok modu arkadaşlar siz de biliyorsunuzdur. Hani bazılarınızda vardır, bazılarınızda yoktur, bir şey diyemem o konuda. Burada arkadaşlar dokuz yüz doksan paraya alabileceğiniz çok güzel bir hayatta kalma oyunu var açıkçası. Bunun videosunu çekebilirim eğer isterseniz bu arada. Ya da farklı farklı modların da videosunu çekebilirim arkadaşlar. Benim arkadaşlar şu an kitaplığımda bu kadar oyun var yani satın almış olduğum. Bakın mesela hani bu Bekçi var, bunu çekebilirim. Insane Craft'ın yeni bölümünü çekebilirim. Karayip Korsanlığı var arkadaşlar. Finn ve Jack'in olduğu şey neydi ya? Onu unuttum bakın. Sonrasında arkadaşlar farklı farklı bayağı bir şey var yani. Bunları çekebilirim. Bu arada bunu da satın aldım. Bir de bunu da satın aldım. Bunlar cidden çok iyiler ya. Vallahi bak bunu, bunu çok beğeniyorum bu arada. Tasarımları cidden çok güzel yapılmış ve hani bunun videosunu cidden çekmek istiyorum. O yüzden hani Efe ile umarım müsait olduğumuz bir zaman hani çekeceğiz işte arkadaşlar. Sizlere diyeceklerim bu. Şimdi bir de bunların bedava olanlarına gelelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Croft'un Legends modu var. Ayrıyetten bir de Iron Man addon yapıyor. Bunu Legends'e ekler mi bilmiyorum ama hani Iron Man addon'un da cidden çok güzel durduğunu söylemek isterim arkadaşlar. Yani kendisi iniş animasyonuna kadar yapmış mesela, bakın abi çok iyi yapmış bu arada. Çok tatlı olmuş. Iron Man'in F P S bakış açısı da vesairesi böyle açıkçası kendisi çok güzel modlar yapıyor ve cidden hani kendisini çok takdir ediyorum. Ama hani mesela hani farklı farklı özellikler gelebilir mi bilmiyorum. Şu an sadece inişini gördük yani burada da. Sonrasında Marvel Legends moda bir tane video çekmişti kendisi. Bu da arkadaşlar zaten hani şeydi, ölme animasyonuydu. Mesela bakın yere atlayınca tak deyip her şey parçalanıyor bu karakterin. Sonrasında geri tekrardan birleşiyordu arkadaşlar. Bir de Deadpool arkadaşlar silah animasyonu vesairesi eklemişti. Bakın silahlar da böyle duruyor bu arada. F P S'ten nasıl duruyordu? Aa tamam. Eğilince arkadaşlar bakın burada yenilenme efekti geliyor. Bizim Fisk Heroes'teki gibi. Galiba kendisi F P S bakış açısından da yapmamış. Keşke yapsaydı arkadaşlar. Burada Doctor Strange'i görüyorsunuz. Şunu demeden geçmem arkadaşlar. Marvel Legends modun versiyon ikisiyle beraber ben şeye başlayabilirim. Crazy Craft'a başlayabilirim bu arada. Çünkü yani çok iyi yapmış abi bak. Mesela teleport özelliğini falan filan da koymuş. Bakın kendisine. Çok iyi ya. Animasyonları falan mükemmel bir şey ya. Buradan oraya teleportlanıyorsunuz vesaire vesaire yani. Gelelim bir de kendisi Wolverine tanıtmış. Bu arada Croft'un bütün videolarına gidip like atmayı unutmayın abi. Bak ben atmıyorum ama ben unuttuğum için atmıyorum yani. Ve hani modu yapıyor ya cidden bak çok tatlı yapıyor bence ya. Vallahi bak. Ama şu Wakanda suyuna bir şey getirmesi lazım aga ya. Vallahi bak Wakanda suyu İçince daha dönüşemiyoruz başka bir şeyde. Bir de arkadaşlar Ay Şövalyesi'nde bir şey yapmış. Uçma animasyonu yapmış. Bakın şimdi. Eğilip de sol tıkla galiba değiştiriyorsunuz. Aralarında seçim yapıyorsunuz. Bir de uçma animasyonu eklemiş. Tabi bu süzülme animasyonu olsa daha iyi olurdu ya. Bilmiyorum hani direkt uçma animasyonu eklemiş ya. Sonrasında arkadaşlar gelelim bizim bu kanala. Bu kanal da cidden çok iyi ya. Vallahi bakın videolarını ben cidden çok seviyorum bu arada.
Bakın burada zaten kendisi zaten sıfırdan bir Sky Factory yapıyor ve hani kendisi düzeltiyor. Bakın her şeyini kendisi çok tatlı yapıyor. Ve hani buradaki borular vesairesi hani kendi redstone sistemleriymiş gibi yapıyor. Çok güzel olmuş bu arada. Benim hatta bir tane Emre'yle videom vardı bunun moduyla da şey yani ben şey yaptım ya. Dünyayı sildim arkadaşlar, vallahi kusura bakmayın. Bunun videosu gelecek, hatta bunu seri yapalım arkadaşlar. Vallahi bak cidden çok eğlenceli olur. Sonrasında burada arkadaşlar farklı farklı itemler var. Bakın Dungeons Mungeons yazıyor ya. Kendisi böyle çok tatlı itemler eklemiş. Çok güzel duruyor bu arada. Hani oklar vesaire, bakın kılıçlar falan da çok güzel duruyor bu arada. Yani bu trailer olarak koymuş ama hani getirecek mi bilmiyorum ya. Getirse çok güzel olur bu arada var ya. Cidden hani bir tane modlu survival'a başlarız bununla da beraber. Sonrasında zaten yapımcının yaptığı birçok hani modu görüyorsunuz. Addonları görüyorsunuz. Yani adam M C P için bayağı bir şey çıkartıyor. Yani tekrardan hani bu kanala abone olmanızı cidden çok öneririm. Gelelim arkadaşlar benimle tanıtmış olduğum Marvel Heroes moda. Yapımcısı arkadaşlar bu kanal ve hani farklı farklı spoilerler verip verip duruyor yani. Yakın zamanda çıkacak herhalde, emin değilim ama. Şu an bir tane videosunda arkadaşlar Black Panther olmasını vesairesini gösteriyor. Bakın şimdi. Hani eğilip de takıyor. Mesela bizim Marvel Legends modda havada atlayıp sol tık yapıyoruz mesela. Bu da çok iyi ya. Abi hepsi çok iyi ya. Ve mesela hasar yiyince şey oluyor mu peki? Aynen. Bakın mor bar doluyor böyle. Sonrasında zaten patlatıyor. Aa, eğilip patlatıyor. Çok iyi olmuş. Cidden çok beğendim. Sonrasında zaten kendisi Ghost Rider eklemiş. Bakın arkadaki yanan motorunu falan filan görüyorsunuz. Yapımcılar böyle spoiler veriyor arkadaşlar ve like atmayı unutmayın. Hani adamlar hani bunlardan destek alıyor yani, tekrardan ben size söyleyeyim. Bu neydi? Bir şey diyeceğim, böyle bir animasyon mu eklemiş? Çok iyi yapmış. Vallahi çok iyi yapmış. Gelelim bir de Ant-Man'e. Ant-Man galiba düzeltilmiş diye biliyorum bu modda da. Gördüğünüz gibi yaratıklara şey atıyor. Hani şu Ant-Man'in küçülme şeysi var ya vesairesi, büyüme şeysini de atıyor. Kendisi peki küçülmeyi büyümeyi nasıl yapıyor? Güzel, tamam, tatlı olmuş. Peki büyümesi? Bakın işte arkadaşlar büyümesi çok daha iyi olmuş. Bakın havadan görürüz ya. Geçen bir modda var da biz ayaktık aga. Sadece üstte gövdeyi koymuşlardı. Gelelim bir de arkadaşlar yine o da Ay Şövalyesi çıkartmış. Bakalım bunu nasıl yapmış diyecektim. Yine bir şey atmalı bir şey var herhalde, bakalım. Aynen öyle, atmalı bir şey var. Burada arkadaşlar kılıçları, sopaları vesaire var. O, mum, mumçıka mı yaptın ne? Ne? Bu böyle değil diye ben onu bilmiyorum ama. Ha, farklı farklı itemlere dönüştürebiliyor. Oha çok iyi. Tamam anladım. Peki şey dönüşümü nasıl yapıyor? Aralarında dönüşümü yapmıyor mu? Peki gelelim Doctor Strange'e. Doctor Strange cidden çok tatlı duruyor. Hani animasyonları vesairesi. Abi bu çok iyi. Cidden çok iyi duruyor. Bu arada hani ben de sizinle beraber ilk defa izliyorum. Hani bu modların çıkacağının haberim var ama hani çıkmıyor da. M C P'de güzel yeni mod da gelmiyor. Yani birçok kanala video atmayı bıraktı hatta. Bir arkadaşlar Guga Gamma vardı, hani günde üç dört video atardı, hani çok güzel modlar çıkarttı diye. Sonrasında bir de bu vardı arkadaşlar. Nerede o kanal? Joy Games vardı. Bu da çok güzel şeyler çıkartıyordu. Hani yayınlıyordu, herkese sunuyordu. Yani şu an mesela o yok. Ve bakalım.
Harbi misin sen? Çok iyi yapmış. Şu zamanı geçirme olayı, uçma olayı bilmiyorum ya, biraz hız eklenebilirdi ya, bilmiyorum. Yani çok şey yapmadım, hani ısınamadım uçma olaylarına. Ve gelelim arkadaşlar Scarlet Witch'e. Abi Scarlet Witch'i de çok güzel yapmış ya. Normalde ilk defa böyle video çekiyorum ha. Normalde şey yani kendim hani modu deniyorum arkadaşlar, hani beraber öğrenmiş oluyoruz. Çok tatlı yapmış ama ya. Vallahi bakın ya. Ben bunların bu arada hani çıkar çıkmaz hani videolarını size sunacağım. Hani linkleriyle beraber arkadaşlar yani. Bir de yani siz de hani kanallarına abone olup takip etmeyi unutmayın yani bu kanalları da. Burada arkadaşlar zaten hani çıkan yeni bir tane şey vardı. Spiderman modu vardı. Ben hatta videosunu çekmedim. Hani ben bunun videosunu çektim diye. Bu aralar bunu oynayabilirsiniz yani. Çok tatlı duruyor yani. Güzel duruyor. Bilmiyorum. Zaten yeni Spider-Verse evreni vesairesi falan filan gelecek diyorlar ya işte. O zaman işte hani kopacak yani bütün süper kahraman modları. Hatta örümcek adamlar bayağı kopacak. Modda böyle arkadaşlar bir de Iron Man addon'u vardı. Ben hatta bunun da videosunu çekmedim yani. Gerek duymadım şahsen. Bu da böyle duruyor yani. Çok tatlı duruyor açıkçası. İsterseniz videosunu çekebilirim, hani açıklayıcı bir şekilde söylerim bu ikisini de. Bunda tekrardan hani itemler var, roketler vesaire vesaire var ya. Çok tatlı duruyor bence, okey. Gelelim arkadaşlar bir de bizim M C P L D sitesine. Buradan mod'a zaten tıklıyoruz. Burada işte farklı farklı modlar vesaire vesairesi gözüküyor arkadaşlar. Benim aralarında en beğendiğim ise şu oldu. Şimdi ara dur ya. Keşke linkini kaydetseydim ya. Aa, M C P'de sitesi bozulmuş. Her şey dört yüz dört hatası veriyor. Neyse ben size bari beğendiğim modları söyleyeyim arkadaşlar. Bunu beğendim, hani farklı farklı hani şeyler veriyor, yiyecekler veriyor arkadaşlar. Bu da yani silah modu. Ben bunu da beğendim arkadaşlar. Sonrasında benim çekmediğim Black Panther Wakanda Forever addon'u vardı. Yani bunu da oynayabilirsiniz. Bu da var arkadaşlar, hani yeni güncellemeyle gelen itemler. Bunlarla hani zırhlarınıza güçlendirme vesaire basabiliyordunuz yani çok tatlı bunlar da ya. Ben bu arada M C P L D sitesinden dört yüz dört hatası verdiğini hiç düşünmüyordum. Cidden de veriyormuş ha. Benlik yani kaynak değil. Bir de arkadaşlar böyle bir ok modu vardı. Bunu da oynayabilirsiniz bakın. Bütün modlara şu an dört yüz dört hatası veriyor. Yani benden kaynaklı değil. Siteyi yani tekrardan açarlar yani. Sitede galiba bir tane sıkıntı var yani, emin değilim ama bir sıkıntı var. Bu videoluk benden buraya kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Açıkçası bu daha çok bilgi verici bir video oldu. Hani başkasının videosunu izledik yani. Tabii ki de modlar çıkar çıkmaz ben size sunmaya devam edeceğim. Bu aralar hani M C P atmadığımı bildiğim için şu videoyu çekiyorum yani, haberiniz olsun. Büyük ihtimalle bir Skyfog'tur ya da hani bir tane chunk'ın içinde hani daha chunk genişleyen bir tane mod vardı ya. Onu çekerim yani, haberiniz olsun. Bugünlük benden buraya kadar, umarım eğlenmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir ve hani daha bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.